Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tırmanış videosu VALORANT. Arkadaşlar size şunu diyeceğim. Uzun zamandır, çok uzun zamandır video gelmiyor. Bunun sebebi şu. Ben bir kere anneanneme gittim. Ve abim de oradaydı.
Karşılaşma bulundu.
Ve o zaman da şöyle bir şey oldu. Orada bildiğin kaldım. Bildiğin gitmedik bir gün. Kaldım orada. Koltukta yattım. O yüzden ellerim kızardı. Böyle dizilerde, filmlerde insanlar güçleniyor ya böyle. E, böyle şey e, çizikler olmuş <laughs> elimde. Neyse. İşte öyle gece boyu kıpırdamamışım yani.
Isınma zamanı.
Kendime de bakamıyorum ben. Yani gece gece uyanamıyorum ben. E, çok güzeldi. Olur. Hemen. Oh yeah boy.
Savaş.
O kadar. Etkisiz.
Abi çok güzel bir şey yapmadım mı orada? O Q'ya basıp o Phantom, S Phantom. Güzel bir Phantom. Severiz Phantom.
Temizlendi.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar hemen bir şuradan geçiyorum. Sonra ölüyorsunuz oradan. Tabii ölmüyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Hadi. Ama gerçek baskın oldu bu. Bildiğim baskın. Ne geliyorsunuz ya yanıma? Video oldu. Açar oğlum, açar oğlum. Açar oluyorum. Kör. Hemen Vandal'da bir ace show yaparım.
Hödük.
Hak etti.
Görüşürüz.
Tamam.
Dolduruyorum.
Abi çok kötü gidiyoruz. Adamlar da operatör çok kötü.
Geri yalan.
Aa, vuramadım ya, ben vuramadım ki. Abi vuramadım. Abi bu ne, kör oluyorum. Adamlarda Odin var, bizde var opera.
İşi bitti.
Babayı çok fena vurdu. Operatör ya. Hadi onu bir alalım. Abi çok kötü gidiyoruz. Abi çok kötü gidiyoruz. Acayip kötü.
İyi uykular.
Heh, hemen aldık. Şimdi korktum oğlum. Abi kör oluyorum. Ne oluyor bana bugün?
Buraya. Uyu kardeşim.
Çok güzel oynuyorum bugün. <laughs> Az önceki halimle bu halim çok değişik. Garden almayacağım ya. Ben Garden oynayamıyorum. Aa nasıl? Nasıl? Ben niye oynayamıyorum sorayım mı? Çünkü mouse'u
Gitti.
<laughs> Abi ben niye Konya'da Konyalı seviyorum? Ee, çünkü mouse'umu cehennemin beşinci katında tutmamış. Hadi be alırsınız be. Abi çocuk alsanıza maşallah bir kilo alması almalıyız şu an.
Düşman yerde.
Tamam almalıyım. Ya öldürmeyin lütfen. Siz de ölmeyin yani. Abi ölmeyin, klasikle ace atmışlığım var bana. Bana klasik verin. Ay abi delireceğim ya.
Dolduruyorum.
A W P istemiyorum. Huh.
Dolduruyorum.
Sus. Temizlendi.
Hemen şuradan da. Arkadaşlar kazanırız kazanırız. Hiç sorun yok. Abi ya neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Of of.